I want it better than the weekend, weekend. Take it back to when we said just friends. Don't wanna tell you something new. I never said I fought for you. I want it better than the weekend. You can show me just what I'm missing. Pretend. Don't wanna tell you something new. I never said I fought.
Önce bu
İki tane yan yana bırak aşkım.
hı,
Bizim çubuğumuz yok. Aa, onu sarmamız gerekiyor.
bir bakalım nasıl.
Bir bakalım aşkım nasıl. Sakin sakin. <laughs> Zor olan bölüm burası işte, değil mi Bera?
Ne?
Bu biraz daha zor.
Bu mu?
Evet. Bunu yapınca.
Evet.
Sana uzun bir çubuk almamız gerek Bera. Onlar olmaz.
Ne olmaz?
Bu çubuklar.
Neyse bakalım.
Bu elindeki olan var ya aşkım.
Aha bu güzel.
Bak, bunu beğendin yani. İyi mi oldu bu?
Beğendim.
Güzel mi?
Evet.
Bakalım bir. Yani biraz daha iyi gibi. Sana dediğim gibi aşkım biraz zamanla olur yani, anladın mı? Yapınca evet bak bu biraz kalın.
Bu, bu biraz, bu biraz büyük. Aynı iki tane aynı.
Daha iki tane aynı ama bak şu şöyle şu biraz kalın gibi ama bu biraz daha ince oldu. Anladın mı?
He he.
He he. Bera Hanım. Bunun ismini biliyor musun aşkım?
Ne?
Neymiş peki?
Baklava.
Hayır, baklava ama başka bir tür ismi var.
Başka ismi var mı?
Evet.
Ne?
Sarı burma.
Sarı burma.
Sarı burma.
Sarı burma.
Evet. Sen bilmiyor muydun?
Bilmiyorum.
Sadece baklava diye biliyordun.
Evet.
İnsanlar da bunu baklava diye biliyor ama çoğu e, gerçek ismi işte sarı burma diye geçiyor.
Ha.
Bir şey olmaz. Şimdi tahminen kaç tane kaldı aşkım?
Bunu mu?
Evet, kaç tane kaldı sence?
Bilmiyorum.
Var mı bu? altı yedi tane var mı?
Bence.
Hı?
Bence.
Sence ne?
Bence altı yedi tane var.
altı yedi tane var. Bakalım. İnşallah güzel olur da emeğimiz boşa gitmez Bera.
Ha?
İnşallah güzel olur.
Evet.
Ama benden bir poşet ama çok var.
Evet.
Ama iki, iki, iki.
Yani daha var. Bir poşeti bitti mi şimdi?
Yok bu.
Hayır, bir, iki tane almıştık ya.
Hayır, bu açık değil.
Şimdi bir tane açık olmayan mı var?
Evet.
Nerede? Ben baktım yok. Dolapta.
Dolap var.
Var mı?
Evet var.
Hmm. Bayağı bir iyi gidiyor Bera. Gayet kullanışlı yani.
Evet, bir poşet çok var.
Evet. Biz o kadar beklemiyorduk yani. Sarı burma. Neymiş?
Hı?
İsmi neymiş aşkım?
Sarı burma.
Sarı burma.
Ne?
Nasıl ama?
Güzel.
Bak insan yapınca tecrübe kazanıyor aşkım. Gördün mü?
Ne bunu?
Yapınca öğreniyorsun yani. Biliyorsun artık. Bu şekilde. Tam da sığıyor yani aşkım. Büyük de değil, küçük de değil. Değil mi?
İki tane, iki tane bu güzel. Bu bu güzel değil.
Evet.
Çok.
<laughs> Kaç dakikada pişiyor?
Bence yirmi yirmi beş.
yirmi yirmi beş dakika.
Evet, bence bakalım sonra.
Peki piştikten sonra mı şiresini bırakacağız?
Ha?
Tatlı.
Şeker mi?
Evet.
Evet sonra.
Piştikten sonra mı?
Evet.
Hmm. Şu şekilde arkadaşlar. Kaç oldu? iki, dört, altı oldu. Bence dört tane daha olsa yeter aşkım.
Bence bence dört tane başka.
Hı? Evet, dört tane daha bıraksak yeter. Bera. Artık bayramda tatlı dışarıda almamıza gerek yok. Artık sen yapacaksın aşkım.
Evet bence.
Bay <laughs> bayramda bayramda hesaplı, hesaplı duruma düşeriz. İyi olur bence.
Bence ben yapayım.
Evet, sen yapacaksın aşkım. Ama misafir çok gelecek. Sen çok yapmaman gerek.
Hı
Olur mu?
hı.
Biraz yorulacaksın ama
Niye?
biraz yorul- yorulursun yani.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı?
Evet.
Peki. Kaç tepsi yapacağım, yapacağım peki?
Bence
Kaç tane yapabilirsin mesela?
bence ben üç takla yapacağım.
Üç tepsi yapabilirsin.
Evet.
Hmm. Üç tepsi yaparsan zaten her türlü yeter yani aşkım.
Yetmez mi?
Hı hı.
<laughs> Biraz şu an konuşmuyor. Neden konuşmuyorsun aşkım?
Ben bunu yapayım.
Ha, sen ona mı odaklandın?
Evet.
Yaptıkça öğrenirsin bence aşkım. Zor gibi görünüyor ama işte yapmadan da öğrenemezsin yani. Yapınca da kolay, kolay olur yani. Anladın mı?
Hı hı.
Şu şekilde arkadaşlar. Kaç tane kaldı şimdi?
Üç tane var.
Üç tane daha var.
Evet.
Şu şekilde iki tane sermesi gerekiyor. İlk başta bir tanesini serip yağını dağıtıyor üstüne. Daha sonra bir tane daha üstüne bıraktıktan sonra cevizini üstüne serpiyor. Şu şekilde. Bakalım nasıl olacak aşkım.
Evet.
Merak ediyor musun?
Bakalım nasıl. Güzel mi sonra başka yapayım. Güzel değil ama hayır.
<laughs> Bera sen sen yapmadığın sürece sen daha güzel yapamazsın. Kötü yapsan dahi yine yapacaksın. Yapacaksın ki öğrenmen gerek. Daha güzel yapman gerek. Anladın mı?
Anladım.
Ya bir kere yaptın güzel olmadı bir daha yapmam öyle değil. Olmaz. Daha çok <laughs> yapman lazım. İnsanlar hata yapa yapa öğreniyor zaten.
Böyle iki tane bu güzeldi.
Neden? Neyi var aşkım?
Biraz büyük.
Biraz büyük gibi görünüyor ama şu soldaki gayet iyi.
Ne?
Ve sonuncusu ve sonuncusu da olmak üzere. Bitiyor aşkım.
Evet bitti.
Şimdi fırınımızı açtık. yüz seksen derece olması gerekiyor. Bir yirmi yirmi beş dakika içinde bulunması lazım. yirmi beş dakika sonra tekrardan çıkarmamız lazım. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle iyicene sıkıyor ki yani dağılmasın diye. Şöyle. Ve bu da bitti.
Hı hı.
Bu da sonuncusu. Kaç tane oldu aşkım? Bir sayar mısın?
Bence on tane.
Bir say bakalım.
So, si, hu, beş,
Hayır, Türkçe say.
On tane.
Sen Türkçe say aşkım.
<laughs> İki, dört, altı, sekiz, on.
Hı, bak oldu. <laughs> İnsanlar bilsin, biliyor musun?
Hı hı.
Şimdi yağ mı bırakacağım?
Evet.
Şimdi Bera yağını sürecek. Daha sonra fırına. Değil mi aşkım?
Evet. Buna tatlı yağ çok bırak.
Hı?
Bu tatlı yağ çok var.
Evet.
Sen oda dur karanlık.
Karanlık değil. Gayet gayet iyi.
Evet.
Ne yapacaksın şimdi?
Bıçak yapacağım.
Bıçak. <laughs> Şimdi Bera bıçakla kesecek yani küçük küçük yapması gerek.
Bıçak.
O küçük aşkım olmaz. Sen bunu al.
Kaç tane yapayım?
Şu bir dakika.
Üç tane.
Evet, üç tane yeterli bence aşkım. Kesilmiyor mu? Zor mu?
Çok zor değil.
Çok zor değil.
Hı hı.
Biraz zor kesiliyor. Yani oldu aşkım bence. Şimdi bir tane daha yapalım. Oldu. Yeter bence.
Hı hı.
Tamam, şimdi ne yapacağız? Fırına. Kaç dakika e, olması gerekiyor fırında?
Fırına mı?
Evet.
yirmi beş dakika.
yirmi beş dakika fırında kalması gerek. yüz seksen derece arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Hadi bakalım aşkım. Aynen arkadaşlar. Tam bırak aşkım. Yavaş yapma kendini. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Piştikten sonra tekrardan size göstereceğiz. Sonuç şu şekilde arkadaşlar. Gayet nefis görünüyor arkadaşlar. Şimdi Bera üstüne şiresini boşaltacak. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Umarım <laughs> lezzetli olur. Görünüşü gayet iyi görünüyor. Değil mi Bera?
Hı?
Güzel görünüyor yani. Bilmiyorum artık.
Güzel.
Evet.
Hepsini mi bırakacaksın?
Bence hepsi.
Hı, tamam.
Çok mu?
Bence yeter aşkım. Çok olur bu sefer.
Hayır, sonra su. Bundan gel sonra
<laughs>
bu.
Şöyle arkadaşlar. Sarı burma tatlımız sonuç olarak şu şekilde arkadaşlar. Bera ilk kez yaptı. Nasıl olduğunu siz karar verin arkadaşlar. Beğeni ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bize destek çıkmayı unutmayın. Ee, buna çok ihtiyacımız var gerçekten. Şimdi teşekkürler. Afiyet olsun.